Böyle kısacık bir çekeyim ama çok güzel yerler var.
Domates olayı yattı galiba.
Bizimkiler vermeye başladı.
Bu güzel sunumu şöyle bir çekmek istiyorum.
Kızaracak mı bu havada?
Yani orkideleri nasıl seviyorsan sana verdikleri tepki maşallah.
Bunu gövde parçası ben küçük.
Şöyle güzel bir gül.
Yok, ondan şey olmaz da bu gül filizlen.
Sena'dan gelen orkidemi de bu şekilde süsledim. Biraz süsleyip masamı bıraktım. Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler. Bugün arkadaşımıza kahvaltıya gideceğiz. Şimdi hazırlandık ve çıkıyoruz. Ve bu şekilde bir takım giydim. Yine kahvaltıya uyum, uyacak. Gezersek de uygun olacak. Üzerine de İpek Aker'in bir eşarbını taktım. Şu anda hazırım. Ve hazırız, çıkıyoruz. Bugün yağmurlu bir hava var. Büyük bir ihtimalle dışarıda bir program yapmayız. Bakalım, şimdi çıkıyoruz ve yağmur altında yola çıkıyoruz.
Müsaade edersen ben şöyle size kapıyı açayım ya. Hanımcığım buyurun.
Teşekkür ederim canım.
Buyurun efendim.
Ve, ve yola çıkıyoruz. Gittiğimiz yerde görüşürüz.
Kocaman.
Bu Bosta yolu üzeri arkadaşlar, gittiğimiz yer gerçekten yer güzergahı çok çok güzel e, manzarası olan bir yer. Tabii ki her yeri çekmem mümkün değil ama yine de elimden geldiğince güzel yerleri çekmek istiyorum. Çünkü gerçekten İsveç çok güzel bir ülke. Evleriyle, doğasıyla çok güzel. Böyle kısacık bir çekeyim ama çok güzel yerler var. Eğer denk gelirsem kameramıza sizler için çekeceğim. Arkadaşlar bu Bosta geldiğimiz şehir gerçekten çok güzel bir şehir. Benim en sevdiğim şehirlerden bir tanesi.
iki yüz metre sonra sola dönün.
Yani hatta favorim diyebiliriz. Çok güzel bir yer gerçekten. Biraz daha bizim oralara göre engebeli ama güzel. Ve Bosta'ya hoş geldik. Çok güzel ya, çok seviyorum burayı ben. Hem Stockholm'e yakın hem Uppsala'ya, yani bütün şehirlere yakın.
Uppsala hepsi.
Çok güzel bir yer.
Merkezi bir yer.
Ee, biraz daha böyle yani göze hoş geliyor.
Sağa dönün. Ardından hedefiniz solda kalacak.
Arkadaşımızın evine geldik. Kimden tanıdık? Bu güzel kediden. Bu da bizim yine kedimizin yavrusu.
Domates olayı yattı galiba.
Bizimkiler vermeye başladı.
Bu güzel sunumu şöyle bir çekmek istiyorum.
Kızaracak mı bu havada?
Kı- Ya kızarmaz.
İşte sıkıntı orada.
Kızarmaz, biz e, şey yapıyoruz abi, turşu yapıyoruz.
Çok çok güzel.
Aa o olur. Neyse sen tavuk şeyler özelim.
Kızarmasa da e, yani biraz kızarıyor, yiyoruz. Geri kalanı turşu yapıyoruz.
Ne istiyor onu sor.
Ev sahibi diyor ki, ev sahibinin dediğini yapacaksınız. Ev sahibi başlayın dediyse başlarsın.
Tamam o zaman bu iş tamamdır.
Efendim? Bak şu kaşarlı ekmekleri de alın birer birer. Ece.
Muhteşem. Orkideler şöyle güzelce göstereyim. Minik orkide. Minik orkide. Ve şurada açmayı bekleyenler ve burada açanlar. Yani orkideleri nasıl seviyorsan sana verdikleri tepki.
Evet.
Maşallah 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 diyelim.
En az iki günde bir giderim. Dal mı vermiş, kök mü vermiş bakarım, topraklarını kontrol ederim. Bence benim bu ilgime tepki gösteriyorlar. Onlar da bana çiçek veriyorlar.
Aynen öyle. Çok güzel.
Ee, güller o tepkiyi veriyor.
Ki bunların çoğu da ölmüş orkideleri canlan.
Evet, bunların çoğunu ben Facebook Marketplace'tan alıyorum. İnsanlar ölmek üzere olan orkidelerini yirmi kron, yirmi beş kron gibi çok ucuz fiyatlara koyuyorlar. Ben de gidip alıyorum. Ve alırken de ne renk açacak, ne yapacak hiçbir fikrim yok. Bakımını yapıyorum. Ondan sonra işte uygun güney cephe seviyorlar. Güney cephe bu camıma koyuyorum. Biraz da sabır gerektiriyor. Çünkü o şekilde bir orkidenin çiçeklerine ne kadar en az bir yıl, bir buçuk yıla ihtiyacı oluyor.
Ölmüş bir orkideyi canlandırmak bir buçuk iki yılı alıyor.
Evet. Evet. Çünkü gerçekten yavaş gelişen bitkiler. Ama bir kere kendine geldi mi, kökünü güçlendirdi mi güzel bir şekilde büyüyor.
Ama işin en güzel tarafı da saksı seçimleriniz. Gerçekten saksılar böyle e, orkidelere uygun. Öyle bir çok ahenkli duruyor.
Tam kendi renk tonunda bulursam kendi renk tonunda saksı koymaya çalışıyorum. Renk tonu bulamazsam da beyaz.
Ee, ilk dikkatimi çeken o oldu. Saksıların renkleri.
Mesela bak şu çok güzel çiçek vermiş, onu göstereyim.
Ya beyaz. Evet, en saksısıyla müthiş bir uyum içerisinde.
Arkada bir tane sarı var.
Şu arkadaki sarının da saksısı sarı. Ama acayip güzel. Yani şimdi bir de orkideleri köklenmiş, ölmüş orkideleri nasıl canlandırdığını da gösterelim. Bir de burada böyle benim banyo için aldığımın aynısı.
Evet, aynısını. Senin aldığın tam olarak bu.
Tam olarak bu, evet.
Şimdi bende bunun üç çeşidi var.
Şu da,
Bir bu türü var, bir bu türü var.
bunlar da çok güzelmiş.
Bir de bu var. Üçü birbirinden farklı ama aynı tür.
Aa, şu da çok güzel.
Ve burada
Bu tam beyaz aslında. Aradaki rengi.
şey de burada da ölmüş orkidelerin, bunlar ölmüş köklerden canlandırılan evelallah.
Bunlar da kurtarılan orkideler.
Yani gerçekten bu çok
Mesela bazı arkadaşlarım da veriyor orkidesi ölmek üzere. Mesela bunun hiç kökü yoktu. Alıyorum, suya koyuyorum. Suya koyarken de kesinlikle gövdesi suya değmeyecek. Azıcık dibinde.
bu çok büyük bir püf noktası gerçekten.
Evet.
Orkide nasıl yetiştirilir, nasıl sulanır? Bir de
Bak en iyi bunu da göstereyim. Bu bir arkadaşımın orkidesiydi, gene ölmek üzere. Bana geldiğinde sadece bir tane yaprağı vardı. Bütün kökleri çürümüştü. İki yaprağı yeni vardı, bir de kök veriyor. Suya koyarken de bak azıcık böyle değecek. Bu kadar.
evet, sadece değecek, kökü gitmiyor. Yani ucu şöyle, kökün ucu değecek, gövdesi değmeyecek.
Evet. Mesela begonyayı köklendirmek istesek kestiğimiz dalı tümden suya koyuyoruz.
Evet.
Ama orkidelerde öyle olmuyor. Çok hafif suya değecek.
Çok güzel gerçekten. Şöyle bitkileri de gösterelim.
Bak şurada bir tane daha var gene.
Bir de aa, çok güzel gerçekten. Bunlar da böyle kök vermiş artık. Yavaş yavaş
Ama gene bunların bir yılı belki iki yılı var.
açacak.
İyice çoğalacak. Ya da suda bakmaya devam edeceksin.
Çok güzel gerçekten. Şimdi bahçedeki gülleri de çekeceğim de. Bir de Sena, sana zahmet şeyi göstersen, bir orkidede hani hangi durumdayken sulanması lazım? Çünkü gerçekten önemli bir şey.
Mesela orkide bu dur, tam güzel gri değil bu. Heh. Mesela orkideyi aldık. Nasıl sulayacağız? Kökleri böyle grileştiyse, saksı içindeki kökler grileştiyse yarım su bardağı su veriyoruz.
Onun dışında yeşilken kesinlikle su vermiyoruz.
Yok, o zaman ne oluyor? Çünkü bunlar ağaç kabuğuna ekili. Çok suyun içinde kalırsa bu ağaç kabuğu toprak çürüyor. Çürüdüğü için orkidenin kendisine zarar veriyor.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok önemli şey, bir bilgi. Ve arkadaşım yıllarını verdi bu çiçeklere. Yani yıllarını verdiği için çok bilinçli ve nasıl bakılacağına çok hakim.
Bir de şöyle, her konuda olduğu gibi çok fazla bilgi kirliliği var. Bu orkide bakımıyla da ilgili öyle. Ben en doğru yolu bulana kadar o kadar çok orkide öldürdüm ki o kanalları izleyip tavsiyelerine uyup. Maalesef. Mesela bak bunun kökü yeşil gibi. Bunu sulamam.
Evet.
Ben bunu bilmiyordum mesela. Bugün arkadaşımdan öğrendim. Orkidelerin köküne bakarak susayıp susamadığını anlayabiliyormuşuz.
Mesela şunu alalım.
Bu da çok yerden dal vermiş.
Bak bunun da yeşil gibi. Daha bu da sulanmaz.
Allah Allah. Ben bunu bilmiyorum.
İyice grileşince
Yani o kadar çok orkide kuruttum ki sebebini şimdi anladım. Çünkü ben gelişigüzel su veriyordum.
bak bu sulanabilir. Bu grileşmiş. İşte biraz vakit isteyen bir hobi. Tek tek buna bakacaksın. Hangisi susamış, hangisi susamamış.
Evet. Yani bu önemli bilgi için de sana çok teşekkür ediyorum.
Ya rica ederim, estağfurullah.
Evet arkadaşlar, umarım bizler de bu şekilde bakacak hale geliriz. Ee, çok güzel olmuş. Bir de bütün orkideler böyle gövde vermiş.
Bir de bunu göstereyim. Bu da gene kurtarılan bir orkide. O biraz önce suda gösterdiğimiz gibi. Kendine geldi. Toprağa aktım ve çiçek verecek inşallah.
Evet, çiçek vermeye başlamış. Çok güzel. Bu tomurcukları falan e, çıkmış, hepsinde görünüyor. Yani gösterdiğin ilgiyi o kadar çok güzel e, ortaya vermiş ki.
Evet, emeğinin karşılığını veriyorlar.
Yani evet, yani gerçekten ben de çok çok heveslendim. Böyle bir köşe yapmak istiyorum evimde.
Bir de orkide bakımında yıldız şu çok önemli.
Yani rengarenk orkideler.
Gün ışığı alacak. Yakıcı güneş değil. Olabildiğince en aydınlık cama koyacaksın.
En aydınlık ama ferah olan değil mi? Yani güneşin e, çatına vurduğu değil de.
Mesela yak- şimdi burası benim güney cephe. Yazın çok güneşli havalarda çok güneş alıyor. Şu tülü kapatıyorum. Yani aşırı güneş ışığı almayacak ama aydınlık olacak.
Evet arkadaşlar, Senacığıma çok teşekkür ediyorum ki bize bu bilgileri verdi. Ben de sizlerle paylaşmış oldum.
Mesela Türkiye'de olsam herhalde ben doğu veya batı cephesine koyarım. Mesela kesinlikle güneye koymam Türkiye'de. Çok fazla güneş olur.
Evet, burada güneş kısıtlı olduğu için güney cepheye
Yani İsveç'te ya da işte karanlık Norveç, ne bileyim. Bu tür ülkelerde güney cephe en aydınlık cephemiz oluyor.
ama Türkiye'de e, daha çok batı veyahut da doğu veyahut da batıya.
Doğu veya batıya koyuyorum, evet.
Verdiğim bilgiler için çok teşekkür ederim gerçekten.
Bir de son olarak söylemeden geçmeyeyim. Ee, arada da dört beş sulamada bir orkide besini vermek lazım.
Dört sulamayı sade yapıyoruz, yarım su bardağı.
Hı hı.
Beşinciye orkide besini
Orkide besini. Yani marketlerde satılan da olabilir. Evde hazırlayabilir.
evde nasıl hazırlayacağız?
Evde de bir bardak suya geceden bir tane muz kabuğu koyuyorsun.
Muz kabuğunu geceden.
Muzun kabuğunu geceden koyuyorsun. O sabaha kadar bekliyor.
Sonra bir yemek kaşığı kadar hepsinin dibine azar azar veriyorsun.
Muz kabuğunu suda bekletip veriyoruz. Bu da besini oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bilgiler verdi arkadaşımız. İnşallah kendisine de kendisi de böyle bir kanal açar ve orkide yetiştirmenin püf noktalarını herkesle paylaşır. Şimdiden gerçekten çok teşekkür ederim Sena.
Rica ederim.
Evdeki şey evlilik yıl dönümü orkideme nasıl bakacağımı şimdi öğrenmiş oldum. Çok sağ ol.
Doğru yöntemle emeğinin karşılığını veriyorlar insana. O da büyük bir mutluluk.
Evet, aynen sende görüldüğü gibi. Maşallah diyelim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bunu gövde parçası dur ben bir çıkayım.
Şöyle güzel bir gül.
Yok, ondan şey olmaz da bu gül filizlendirme olayı var.
İnşallah.
Nasıl yapıyorlar tam bilmiyorum da. Patatesin içine diken var. O damar bırakıyor, bilmem şey yapıyor. Hmm. Onun ilmini bilmek lazım.
Bence onu bir alın. Yani olursa olur, olmazsa olmaz.
Kökten almaya gerek yok.
Ve arkadaşlar eve dönüyoruz. Çok güzel bir gün geçirdik. Buradan arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir gün geçirdiğimiz için. Ee, güllerden de çelik aldık. Bakalım İnşallah yetişir. Gerçekten olsun, çok istiyorum bahçemde. Bulamasam da aynı gülden arayacağım ki bahçemde yetişsin, çok istiyorum. Buranın en büyük nehirlerinden bir tanesi Stockholm'a akıyor.
Evet.
Değil mi? Çok büyük bir nehir.
Yani hemen hemen İsveç'in bir ucundan bir ucuna akıyor diyebiliriz.
Evet. Biz geldik. Bizim hanımlar hemen dışarı atladı.
Ben dedim iyice şeye diktim ama yok. Hayatım.
Ve böyle yola yattılar. Bununla da gidip koltuğun üzerine yatacaklar. Sena'nın oradan gül getirdik. Bakalım dikeceğiz evin önüne.
İnşallah hiç sorunsuz hayatına devam edecek inşallah.
İnşallah. Bu da beyaz çok güzel bir gül.
Şimdi ben öbür topraktan getireceğim.
Bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel olur. Çok güzel beyaz bir yedi veren.
Allah.
Çok sevdik. Bakalım olacak mı?
Bu kırıkmış.
Şöyle Sena bana bu küçük mini orkidelerden verdi. Bu orkide e, yine köklerini suya bırak dedi. Bu şekilde e, birkaç ay mı artık birkaç yıl mı sürer bilmiyorum. Orta sehpaya bıraktım. Şöyle dökülen orkidelerimden de etra üzerine böyle bırakacağım. Şöyle üzerine bırakacağım ki bir ahenk oluşsun.
Havalı dursun. Benim için önemli biliyorsunuz. Şöyle dökülen orkidelerimden de bir iki dal böyle üzerine bıraktım. Bu şekilde sulayacağım. Hem de şeye yakıştı. Orta sehpama da yakıştı.
Umarım.
Sizler de bizlerle birlikte güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.